Herkese merhaba, günaydın. <laughs> Burada sabah oldu. Bu videoyu da köyde sabah sesleri diye öncesini koyarım büyük ihtimalle. Şöyle yakına geleyim. Evet, burası soğuk. <laughs> Sabah. Ee, köydeyim ben şu anda. Ee, bir haftada burada kalacağım. on beş tatil, e, iznim vardı. Ee, annem, annemin, e, yaşadığı rahatsızlıkla ilgili ben daha önce yazın videolar paylaşmıştım. Ee, <laughs> o da videoya girmeye çalışıyor. Şimdi annemle birlikte babam, büyük annem, onlar yaşlılar. Ee, ablamlarla birlikte birer hafta gelip biz bakıyoruz onlara ama ben çalıştığım için gelemiyordum. Ee, oğlum da okula gittiği için, küçük oğlum. Fakat şimdi on beş tatil, hep birlikte biz çocuklarımla birlikte buraya geldik. <clears throat> Ben <laughs> değişik şeyler yaşıyorum burada. Ne gibi derseniz, ben hayatımda ilk defa soba yakıyorum <laughs> mesela. Daha önce hiç yakmadım. Aslında bu videoyu burada başlatma sebebim ekmekçinin gelmesi gerekiyordu bugün. Ekmek almak için hazırlandım ben. Şöyle fişler var. Bu fişlerle ekmekçi geliyor. Ekmek alıyoruz. Korna seslerini duydum. Yukarıya doğru gitti. Ama bize uğramadı. Herhalde almayacağımızı <laughs> düşündü ya da unuttu. Anlamadım. Bir şeyler oldu. Ama bizim ekmeğimiz var. Sıkıntı yok, e, bugün için. Ama o her geldiğinde, e, geri döndürmemek, e, ve gel geliyor çünkü iki günde bir geliyor. E, bu şekilde biz çok ihtiyacımız varsa çok alıyoruz ama az ihtiyacımız varsa da bir iki tane alıp boş dönmesin ekmekçi diye, e, alıyorduk. Dondurucuya koyuyoruz fazlasını zaten. O yüzden ekmek sıkıntımız yok. Fakat yaparım da. Uğramadı. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. E, ben de bu video ile birlikte yani başlar, baş, böyle başlayıp, e, buradaki bir günümü, e, bir günlük vlog şeklinde çekmeyi planladım. İlk defa böyle bir deneyim yaşayacağım video anlamında da. Bakalım sonrasında neler <laughs> yapacağız. Görüşmek üzere. Güneş doğarken oluşan şeyi göstereceğim size. Çok güzel. Ee, Instagram'da paylaştım. Bakar mısınız? Odaklayınca gün batımı gibi görünüyor. Ama birazdan güneş doğacak.
Şimdi kahvaltı hazırlayacağım herkes için. Şöyle dün yaptığım börek ve demir e, pankek istemişti. Onlar var. Görünmüyorum. Şimdi bunları şey yapacağım. Hmm, kuzineye koyacağım. Isıtacağım. Kuzineye koyarken çektiğimi sanmıştım ama çekmedim. Çekmemişim. Şöyle oraya koydum. Onlar orada ısınacaklar. Ben de hazırlığa devam. Annemin kahvaltısını şöyle ayrı tepsiye hazırlıyorum. Odasına götürüyorum. Bazen buraya da gelir, geliyor ama e, bugünlerde hava çok soğuk. O yüzden odasında yiyor. Kahvaltı hazırlığım tamam şimdi. Çayım oldu. Yumurtalarım pişti. Birazcık sıcak suda kalsın istiyorum. Şöyle yeşilliklerimi ıslattım. Kahvaltılıklarım hazır. Ee, annemin elini yüzünü yıkayacak. Uyanmıştı o. Şimdi ben ona gidip ona yardım edeceğim. Sonra da e, gelip buradan kahvaltısını götüreceğim. Annem, annem şimdi ben şöyle leğeni hazırladım. Şey yapacağım. Onu göstereyim. Şurada sobada su kaynıyor. Onu ılık su yapacağım ama tripod olsa <laughs> daha kolay olacak. iki üç tane el lazım şu an bana. Gösterebilmem için şöyle. Kaynıyor. Çok sıcak. Şimdi buraya koyduk.
Soğuk su koymuştum içine. Biraz ılık su.
Ay, kaynar ettin herhalde.
Yok, içinde şey var anne.
İyi.
Ee, ne o? İçine su koymuştum. Nasıl, iyi olmuş mu sıcaklığı?
Hı hı.
Güzel mi?
Hı.
Annem kahvaltıya hazır şu anda. Onun çaylarını koyayım. Ama bir dakika. <laughs> Annemin bardağını arıyorum. Hepsini kaldıramıyor çünkü. Şunu, şu küçük bardakları istiyor. Birisine su. Buna da çay koyacağım. Bardakta mı yamukluk var? Bardak yamuk duruyor, Allah Allah. Cam bardak neden yamulur ki? Doğuştan öyleymiş herhalde. Annem şekerli içiyor. Isınmış benim börekler. <laughs> Elimi yakıyorum az daha. Sıcak. Bundan yer mi acaba annem? Biraz vereyim, bir tadına baksın. Belki beğenir pankeki. Oo, ısınmışlar. Akşam yemeğine yapmıştım. Ispanaklı börek. Koyalım. Birazcık da ekmek ister o. Sıcak, şunu şöyle kapatayım da. Annemin yumurta tamam. Annemin kahvaltısını şimdi götüreceğim. Evet, babam da geldi. Şimdi biz babamla burada kahvaltı yapacağız. Annemin kahvaltısını götürelim. Babamla birlikte kahvaltıda yapacağız. Görüşürüz diyeceğim de olmayacak şimdi.
Anne ben geldim. Oy, kapıyı da açamıyorum kamerayla.
Ne kızım?
Ben geldim.
Oh anam. Ah. Ne ettin kızım sen?
Beğendin mi? Bak bakalım. <laughs> Annem her zaman gelen şeylere çok bunlar der. Ben nasıl yiyeceğim der. Anne yediğin kadar yiyeceksin, tamam mı? Bal tamam. Börekleri ısıttım baba. Öyle yapayım, evet. Büyük annem de geldi. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Şurada tavuk arkadaşlar görünüyorlar galiba. Gökyüzünü de görelim. Ama oraya odaklayamıyor. Son çayımı aldım. Böyle dışarı geldim. Dışarıda çok güzel bir hava var. Şöyle birazcık gezelim mi?
Bu keçi boynuzu ağacı arkamda göründü, görünen büyük ağaç bu arada. Duyuru yapılacak. <laughs> Burası ilçe olduğu için e, belediyenin hoparlörleri köyde de çalışıyor ve tüm duyurular geliyor. Cenazeler, vefatlar, diğer duyurular. Evet, bu da bu cenaze duyurusu galiba. Evet, kedi arkadaşlarım, çayım, güneşe bakamıyorum. Diğer pisi de orada, bu da burada. Bunlar on iki taneler. <laughs> Ben güneş gelmeyen bir yere gitmeliyim. Neyse ben çayımı içeyim de sonra görüşelim bari. Görmüyorum. Ama şimdi de kamerayı açmayacak gibi olmadı ki ya. Şuna <laughs> bakar mısınız? Bunlar on iki tane diyordum ya. Annemin kedileriydi. Ee, çovala çovala şimdi on iki tane oldular. Mırlıyor. Şey, e, Kumluca Belediyesi, ilçe belediyesi şey yapıyormuş. Hani bunları götürürsek ücretsiz e, kısırlaştırıyormuş. İnşallah şimdi ama maalesef hamileler var. Ayırt edemiyoruz. Ondan sonra bir planımız var ama onları götürüp e, kısırlaştırıp sonra burada yaşamlarını devam etmelerini sağlama konusunda. Henüz daha içemedim. Kuşlar duyuluyor mu? Allah'ım Allah'ım geliyor gene. Bu sefer bu tarafıma çıktı. Kahvaltı bitti. Keyif çayı bitti. Şimdi ev işi <laughs> zamanı. Biraz çamaşır var. Onları yıkayacağım. Makineye koydum. Günlük vlog çeken arkadaşlar. Bu iş hiç kolay değilmiş ha. Tripodsuz bir de. Evet, deterjanımızı koyduk. Ben makineyi bir ayarlayayım. Makineyi çalıştıracağım. Herkes bilir değil mi <laughs> çamaşır makinesi? Çamaşırları yıkayacağım. Sonra sobanın yanında kurutacağım. Bunları asarken çekerim.
Evet, annemin odasını toparladık. Oh, şey geçti. Sobamız yanıyor. Şunlara odun getirmem lazım şimdi. Ay, şunlara. Gerçi Umut getiriyor sağ olsun. Ona getirteyim ben. Yani çok keyifçi bir bakıcı olabilir bu kız. Kahve içiyorum ve kucağımda birisi var. Ama şöyle bir şey, ona dokunmama izin vermiyor. O böyle kucağımda duracakmış, ben ona hiç dokunmayacakmışım. Tamam, dokunmuyorum sana, dur burada. Çok alem bu ya. Çok tatlısın sen. Sıcacık olduk böyle üstümde. Manzaram da güzel. Şöyle göstereyim. Burası bizim eski evimiz. bin dokuz yüz kırklarda yapılmış. Arka planımda o var şu anda. Bu, şu an bu ye-, önünde yeni evimiz var. Bu hani bu evde artık oturulmuyor. Onun ben videosunu çekmiştim daha önce. Yukarıya kartını koyarım. Yani tadilat yapılırsa hani belki de oturulur. Şöyle göstereyim. Hava da çok güzel bugün. O soğuk günler gitti yani Antalya'dan. Evet, kedişim. Bir açı ayarladım ama ışık garip. Neyse, ne yapacağımı söyleyeyim. Ee, kahvaltı, çay, kahve fasıl bitti. Şimdi kahvaltı bulaşıklarını sadece toparlamıştım. Ee, yıkamamıştım çünkü bulaşık makinesi doluydu. Onu çekmeyi unuttum. Son kalan parçası şu. Bulaşık makinesini boşalttım. Şimdi bunları oraya koyacağım. Bir gün, dol-, gün boyu dolduruyorum. Akşam çalıştırıyorum yani her yerde olduğu gibi. Vallahi bir türlü açıyı tutturamadım. Işıkla ayarlayamadım ama artık bulaşık makinesi yerleştiriyorum.
Tripod. Yani bir YouTuber'ın bir yere gidiyorsa eğer tripodunu unutmaması gerekiyor. Her şeyden önce tripodunu koyması gerekiyor. Bunu bu şekilde deneyimleyerek öğrenmiş olduk. Ben günlük vlog hani çekmediğimden, yani günlük vlog tarzı videolar çekiyorum ama tam bir günü çekmedim, hiç yok. O yüzden çok bu kadar e, tripod lazım olacağını düşünememişim. Başka video çeksem de tripod lazım ki ben de bir hoşum. Neyse, bir dahakine unutmayacağım. Şöyle dondurucudan kıyma çıkardım. O benim İzmir <laughs> köfte tarifimden yapmayı planlıyorum. Ama burada şey yok. Ya var aslında. Mikrodalga olduğunu unutmuşum ben. E, erisin bakalım, erimezse mikrodalgaya eritip yaparım ben bunu artık. Evet, ben köfte yapıyorum.
Biri var ya, şeyin işte bıça, bıçağla bölemedim kökünü.
Sert miymiş?
Kartmış.
Ha.
Başka birini böldüm, tazeymiş. Ondan da doğrayacağım da içine.
Tamam. Ha, kökünden doğrayacaksın. Çok güzel kereviz yaprağı yemeği yapar büyükannem. Büyükannem çok çok iyi bir aşçıdır. Eskiden o yapardı bizim yemeklerimizi hep. Şimdi doğruyor. Yakalayabilirsem yapış aşamalarında onun tarifini de çekerim. Büyükannemle birlikte bu kereviz yemeğini, başlangıcını doğramasını gördüğüm kereviz yemeğini tarifini videoya çektik. Ama bu günlük vlogda çok uzun olacağı için onu ayrı tarif olarak yayınlamayı planladım. Yemeklerimiz pişti. Ben şimdi annemin tepsisinde göstermiş olayım. Evet, kereviz yemeğimiz büyükannem yaptı. Pilavımız, İzmir köftemiz ve yoğurdumuz. Menümüz bu şekilde. Anne beğendin mi? Beğenmiş.
Bu senin köfte mi?
Evet, o benim köfte. Afiyet olsun anne.
Sağ ol.
Çamaşırlarım yıkandı. Şimdi onları asacağım buraya.
Annem değişik bir şey buldurdu bana. Bu mumlu bir bez. Bunu ben yıkadım. Yakı gibi olurmuş bu eskiden. Annemin eskiden kalmaymış. Şimdi bunu
Ağrıyan yerine saracak.
ağrıyan yerlere sarılıyormuş bu. Annem de belin, belinde bel fıtıkları ağrıyor. Onlara sarmak istedi.
Ondan, ondan, ondan uzun etmişsin işte.
Ha?
Uzunca etmişsin işte.
Uzunca ondan mı etmişsin?
Çapık.
Mumlamışlar, bunun dışı mumluymuş. Şimdi bunu kurutacağız. Sonra ısıtacağız. Annemin beline saracağız, değil mi anne?
Isıtacağız.
Bak.
Burası kurusun orada.
Evet.
Kuruduktan sonra ısıtacağız.
Önce kuruyacak, sonra ısıtacağız.
Ha. Tamam.
Evet. Şimdi kurusun.
Ha?
Şimdi kurusun.
Kurusun kurusun.
Tamam. Değişik bir şey öğrendim anne.
Hı hı. İyi.
Deneyelim bakalım inşallah.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz kızım. Evvela deden beline sarardık.
Dedem de sararmış.
Oradan, oradan kalmış aklımda.
Hadi bakalım. Ağrı kesici de içiyoruz ama böyle yöntemleri de zarar yok, faydası olabilir yani. Evet, bu evde bir oda daha var. <laughs> Burada bir kuzine soba daha var. Burası Demir'in odası.
Evet. Merhaba.
Evet, Demir uyandı. Tost yemek istedi. Şimdi ben ona tost yaptım. Onu yiyecek.
Evet, yiyeceğim.
<laughs>
Acıktım.
Evet, acıktı.
Dolaştım geldim.
Evet, dolaştı açık havada. Umut'la ikimize şey yaptım. Ihlamur çayı. Şöyle şurada Umut biraz odun kırdı. Şimdi çaylarımızı içtikten sonra soba kovalarını dolduracağız. Sobaların yanına odun götüreceğiz. Evet, kamera bu kadar ayarlandı. Şimdi ben kovayı getirdim. Bunu döküp geleceğim. Sonra da burada odunları ayarlayacağım. Önce göstereyim. Umut e, yardığı diyeyim odunları buraya getirdi. Ben şurada da diğer kuru odunlar var. Kasalarda da yine ince odunlar var. Onlarla birlikte şöyle içeri gidecek kovalara hazırlayacağım. Bir de soba kovalarına hazırlayacağım. Bana kolay gelsin.
Evet, işlem tamam. Birazını kovalara hazırladım, birazını yerlerine koydum. Çünkü orası kapalı. Ee, oraya koymamız gerekiyor odunları. Yağmur yağdığında ıslanmaması için. Şimdi soba yakalım. <laughs> Kovamızla geldik sobamıza. Bu önden delikli bir soba. O yüzden böyle oturtup şuradan ayarlamam gerekiyor. Evet, yönünü ayarladım. Ee, <laughs> bunun şöyle parçalı parçası şurası kırılmış. Şu an soğuk olduğu için elimle tutabiliyorum. Diğer türlü maşayla tutuyorum. Böyle koyalım. Bu portakal kabuğu koymuştuk. Onu da atayım. O da yansın. Şimdi kibrit alalım. Yakına gelebilirsin anne. Şimdi şurada çıralarım var. Önce çıralarımı tutuşturacağım. Bakalım soba yakanlar. Benim soba üçüncü günüm. Öğrendiğimi düşünüyorum ama. Bayağı bu sobayla bir cebelleştim de ilk başta. En azından yakabiliyorum yani. Şöyle. Söndürdüm. Kendi kendimi nazar ettim galiba. Ay. Dumanı altı olduk. İyi mi? Tamam, artık yanacağını düşünüyorum. Kapağını kapatalım, açalım. Altı da açık zaten. Gösterebilirsin ateşi içerideki. <laughs> Yaktım. Ben bu evde bir soba daha olduğunu unutmuşum. Bu evde dört soba var. Ee, eskiden belki bilenler vardır. Hani e, banyolardaki şofben sobalardan bu. Şimdi ben onu yaktım. Biz duş alacağız çocuklarla birlikte. Şöyle hepsini gösteremedim ya. Şuradan yaparsam. Heh. Evet. Şofben sobamız yanıyor.
Şimdi sıra geldi kedişlerin akşam mamasını vermeye. Şöyle hazırladım buraya. Vereceğim onlara. Aslında sabah verirken videodan önce vermişim. Ben videoya başlamadan, o yüzden sabahkini çekememiştim. Şimdi akşamı çekelim. Biraz buraya, biraz buraya. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Akşam oldu. Biz bu bezi, e, kuruması için koymuştum ya. Kurudu. E, böyle ısıttık. Şöyle sobanın üstünde, ırbığın üstüne koydum. Burada da ısındı. Hani şuna şöyle sarabilirmişim de. Annem öyle söyledi. Bakalım şimdi beline koyacağız annemin. Instagram'da paylaştığım model de olmadı. Bu başka bir model oldu. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Bakalım inşallah bu halini sökmem. Artık kaçıncıyı söktüm bilmiyorum. Kendime yelek örmeye çalışıyorum. İnşallah başarabilirim. Ee, bugün size günlük bir vlog deneyimi kendim de ilk defa yaşadım. Çektim. Umarım buraya kadar, e, severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yorum bırakmayı unutmayın. Ve eğer abone değilseniz de kanalıma abone olarak takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.